Arkadaşlar merhabalar, çok heyecanlıyım. Bugün elimize kına yapacağız.
Evet, yarın bayram. Bugün Arife günü. Akşam oldu. Artık Sıla uyuyacak. Ondan dolayı biz kına yakacağız ellerimizin içine. Şimdi onun hazırlığını yapacağız.
Ama arkadaşlar o kadar çok şey ki dokundum ben. Çok güzeldi. Şimdi anne ben hazırlayacaktım hani.
Sen suyunu koy. Annen tozunu koysun. Ayarlama yapsın.
Ya da ben karıştırmasını yapayım.
Ama çok güzel kokuyor biliyor musun?
Bakayım.
Bakayım.
Evet de.
Ben çok severim. Şimdi bu yeşil renk. Kınayı elimize yakacağız ya. Ne renk olacak biliyor musun? Kırmızı olacak. Turuncu gibi, kırmızı gibi olacak.
Ne?
Ya.
Acayip mi?
Evet, çok farklı bir şey olacak. Su sulandıralım annesi. Suyumuzu dökelim. Hı, sen karıştır bakayım Sıla biraz.
Şuralardan biraz toz alayım.
Biraz böyle koyu olacak. Karıştır, karıştır, karıştır. Koyu yeşil olacak.
Biraz daha.
Evet. Sonra sabah yıkayacağız. Elimiz kıpkırmızı olacak. Çok güzel. Kokusu da o kadar güzel ki eskiden biz çok yapardık. Şimdiki çocuklar pek yapmıyor ama düğünlerde oluyor.
Düğünlerde çok alır.
Siz de annenize söylersiniz. Anne elimize kına yakalım diye. Bayramlarda, arifelerde, Kurban Bayramı öncesi, Ramazan Bayramı öncesi yakılır.
Çok az daha.
Tamam.
Evet. Yağ koyar mıydık?
Hayır.
Değil mi? Sadece su koyuyorduk. Çevir, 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 çevir. Bakayım. Evet, böyle bir kıvam olacak. Kınamızı artık elimizin içine, avucumuza süreceğiz. Sürebiliriz. Aç bakayım avucunu. Bak nasıl yapacağız biliyor musunuz? Böyle süreceğiz.
Ay arkadaşlar çok komik. Aa, anne ben yaydırabilir miyim?
Parmağın turuncu olur ama sabah.
Dur, dur, dur. Hı, olsun.
Evet olsun.
Hı hı.
Dur. Tamam, çok şey yapma kızım. Tamam, yeterli o kadar.
Şimdi bu böyle kalacak ve içine çorap geçireceğiz.
Dur Sıla.
Arkadaşlar çok. Umay da sürecek biraz da.
Umaya da süreceğiz. Umaya.
Ay like atmayı unutmayın.
<laughs> Tamam, like atın.
Bakın bakın.
Evet, kınamız.
Hadi çorabı takalım. Parmağını şöyle yap.
Çorabımızı takıyoruz ki uyurken yataklara bulaşmasın diye.
Evet.
Böyle uyunacak.
Merhaba bakın.
Merhaba. Sonra o kuruyacak.
Çok hareket ettirme elini.
Kuruduktan sonra sabah onu yıkayacağız ve elimizin içi kıpkırmızı olacak.
Aha, teyzem bu yeşil.
Yeşil ama kırmızıya dönüyor. Sihirli galiba. Çok güzel oldu. Diğer çorabını da koyalım. Bakayım, göster. Göster bakayım.
Krem şanti gibi.
<laughs> Çek. Çok güzel olacak. Biz küçükken bak evet parmaklara da yapıyorduk öyle.
Tak bakalım.
Şu parmağını şöyle yap. Hı, tamam.
Böyle uyuyacağız Sıla'cığım. Sabah kalkacağız.
Çok hareket etme.
Evet. Sabah kalkacağız, yıkayacağız. Aa, bir bakacağız. Ellerimiz, avuçlarımız içi kıpkırmızı olmuş. Çok güzel. Sabah heyecanla bekleyelim sabahı, tamam mı?
Tamam, inşallah hemen sabah olur. Ama gel.
Uyursak çabuk olur.
Ellerimi hazır böyle yapmışken böyle yapayım dedim.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kınalarımızı yaktık.
Merhaba.
Sabah oldu. Sıla dayanamamış, çıkarmış birini.
Evet.
Diğerine bakayım. Diğerinde çorap var. Umay'ınkinde de çorap var. Umay'ınkini uyurken yaptık. Çünkü Umay küçük olduğu için de şey yapamazdı. Bakayım. Aa, Umay çok güzel olmuş. Hadi yıkayalım.
Ha?
Bakayım. Evet, yıkayalım şöyle. Açalım musluğu. Hadi yıkayın. Bak yeşildi, nasıl kırmızı oldu, gördünüz mü?
Normalde arkadaşlar bütün kınalar böyle olur.
Evet.
Arkadaşlar bugün de Kurban Bayramı.
Bugün Kurban Bayramı. Biz kestik kurbanımızı.
Kesmedik de babam gelecek, yiyeceğiz. Biz onu afiyetle yiyeceğiz ondan sonra.
Evet, afiyetle yiyeceğiz. Şimdi arkada kesti.
Sabunlamadık.
Sabunlayın.
Ama arkadaşlar bu çok zor.
Çıkar çıkar.
Evet.
Evet, zor birazcık çıkıyor yeşilleri. Bakayım. Hı.
Sabunla.
Oldu mu? Bakayım, geçti mi yeşilleri?
Olmadı. Benimkisi oldu.
Bakayım Umay.
Benimkisi olmadı.
Aç ikisini de aç. İkisini aç. Bak şöyle yapalım. Dur şurayı ben şöyle yapayım.
Aa, kızık yanıyor tırnağında.
Gıdıklanıyorsun, evet.
Oh, arkadaşlar çok şükür elim nefes aldı.
Evet. Akşamdan beri çorabın içinde elleriniz. Bakayım. Bitti. Havluyu da getirelim. Havluyla silelim bakalım.
Ya ama
Ellerimiz kınalandı. Bakayım. Koklayın bakayım nasıl kokuyor.
güzel.
Güzel kokuyor değil mi? Çok güzel. Ben de çok severdim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bir de. Teyzem de kurbanda kan aldı.
Alnımıza kan sürdük. Kurban Bayramı'nda alnına kurbanı kanı sürülür ama çocuklar sürmedi. Sürecek misiniz?
Hayır.
Bir şey bak, ben sürdüm, bir şey olmadı.
Hayır.
Tamam, siz bilirsiniz. Hadi görüşürüz.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ben. Bu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bana 300 lira like atın.
<laughs> Tamam, like atmayı unutmayın.
Bir de abur cubur yemeyin, dişlerinizi fırçalayın.
Aferin sana, kamu spotu.
Bakın ben yedim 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 yedim, dişim düştü.
<laughs> Evet, aferin size. Çok akıllı çocuklarsınız siz. Hadi görüşürüz kızlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.